Bu da önemli arkadaşım. Neyse. Şimdi imzanı at, bir de paylaş. Ben de seni onur edeceğim bu arada. Arkadaşlar burada ne demiş? Şekil birdeki A B C üçgen şeklindeki karton B köşesi B C üzerinde olacak şekilde katlandığında. Katlayalım bakalım. B köşesi böyle katlanmış. Buraya ikinci şekli oluşturmuş. Şimdi ne yapıyorduk katlama sorularında? Geriye doğru açıyorduk. Geriye doğru açtık. Yani burada da göstereyim ben sana. Hop hop. Açtım geriye doğru. Katlamalarda ne diyorduk? Üst üste binen kenarlar eşit. Şu kenarlar eşit. Bir de şu açıyla şu açı eşit olacak ya. Zaten bir katlama aynı doğru üstünde gidiyorsa oradaki katlama açısı doksan derece oluyor arkadaşlar. Bak. Ya da nereden geldi bu? Hocam bu x kenarda kenar ortay olduğu için aynı zamanda açı ortaydır, aynı zamanda yüksekliktir de diyebilirdik bu arada. Neyse bunları yazdık. Sonra katlamayı hallettik. Sonra soruyu okuyalım. A C'ye on altı vermiş şekilde var. D E'ye altı vermiş şekilde var. Şurası X ve A D ile D B üssü birbirine eşit verilmiş. A D ile D B üssü. Aa, ben buraya çift çizgi demiştim. O zaman burası ne olacak? Çift çizgi olacak. Sonra dur. Verilen bilgilere bak. Sen burada bu soruyu çözmek istiyorsan ne yapmak zorundasın? Şuna bakmak zorundasın. Şununla şu eşit verilmiş ya. Demek ki bunu kullanacağım. E burada da eşitlik var. Aa bak buraya yoğunlaşınca ne çıktı karşına? üç tane eşitlik çıktı karşına. üç tane eşitlik çıktıysa ne var burada? Muhteşem. E muhteşem üçlü gördün. Fark ettin. Bak beyninle gördün. Gözünle değil. Dikkat. O zaman sen buradan bunu çizersin. Burada kaçın doksan derece olduğunu söyler misin? Söylersin. Ki söylemişsindir de. Buradan da buraya geldin. Güzel. Peki sonra verilen bilgiyi kullanma odaklı bak öğrendin sen bu işi. Sen bir de burada neyi kullanmak zorundasın? altıya. Sonra beyninle altıya bakarsın. altıya baktığın zaman da aa hocam burası altı. Sonra ben buradaki x'i bulmam için burayı bulmam lazım diyeceksin. Bak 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 kafayı çalıştırıyoruz. E hocam bunlar da eşit. E bunlar da eşit. Ne çıktı burada? Orta taban. Hemen orta tabanı yazdın. Yani buraya on ikiyi yazdın. Gördün, verilen bilgiyi kullan ki gözünle değil beyninle rahat bir şekilde gör olayı. E şimdi ne yapacağız burada? Pisagor hocam x kare neye eşittir? on altının karesi eksi on ikinin karesi deyip işlem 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 yapacağız. Dur. Ortak çarpan. Eğer imzanı attıysan, bu şekilde yaptıysan sil o imzayı. Hak etmedin sen o imzayı. Niye? Çünkü ben sana kısa yol öğrettim kardeşim. Ne var burada? Hocam dört var. dört çarpanı var. dört çarpı dört burası. dört çarpı üç burası. O zaman x de dört çarpı kare içinde bu hipotenüs olduğu için kareleri farkı değil midir? on altı eksi dokuz. Yani x'i böylelikle dört kök yedi olarak buluruz. İşte olay bu dostum. İnşallah böyle yapmışsındır. Eğer sen şu şekilde yaptıysan direkt imzanı sil. Bak direkt. Direkt. Niye? Ben bunu istemiyorum kardeşim. Şöyle sayılarda hızlı da olmanı istiyorum. Yani şu ortak çarpandan yap kardeşim. Tamam. Hadi bakalım. Geldik örnek beşe. Egehan. Egehan sorusuyla ilk defa mı karşılaşıyoruz? Evet. Egehan'dan da bahsedeyim. Benim